Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli izleyenler. Elif Ba Öğreniyorum programımızda on sekizinci ders ile bir aradayız. Bu dersimizde harflerin şeddeli okunuşlarını örnekler üzerinde göstererek alıştırmalar yapacağız. Şedde üzerinde bulunduğu harfi iki sefer okutur. Haydi hep beraber harflerin şeddeli okunuşlarını örnekler eşliğinde okuyalım. Rabbe, enne, tebbe, şerra, inne, sümme, kulle, lealle, cennete, nezzele, alleme, kezzebe, yemuddu, yasuddu, yazunnu, hakku, inneke, iyyâke, ellezî, ellezîne, felemmâ, mimmâ, innemâ, kullema, rabbihim, beşşir, illa, eyyuha. Değerli izleyenler, bugünlük dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.